Ve sorumlulukları çerçevesinde e, ceza kanunun bir gereğidir. Buna karşın şu durumu özellikle altını çizerek ifade etmek isterim. Ulaştırma Bakanlığından herhangi bir yetkilinin anlaşılan bu meselede herhangi bir suçu kusuru yok ki hiçbir ceza verilmemiş. Bu demiryolunun yapımında, ihalesinde, uygulanmasında görev alanlar, yöneticiler demek ki hiçbir suç ve kusur sahibi değiller ki onlara da ceza verilmemiş. Ve nihayet Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nden üst düzey herhangi bir yetkiliye de bir ceza yok. Bu çerçevede ben yaşamını kaybeden yurttaşlarımıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine başsağlığı diliyorum. Bu kararın onların vicdanlarında yanan ateşi söndürüp söndürmediğini kendilerine sormak lazım. Ama Türkiye'de hukuk düzeninin gerçek sorumluların üzerine gitme konusundaki tereddütü herkesin dikkatini çekmeye maalesef devam ediyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ikinci bir konu on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde İliç'te bir maden kazası meydana gelmişti. Üzerinden bugün itibarıyla yetmiş iki gün geçti ve yedi yurttaşımız milyonlarca ton liç yığınının altında kalmaya devam ediyor. on üç Şubat'ta meydana gelen kaza sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerine düşeni tüm gruplar halinde ertesi gün yerine getirdi. Dedi ki on dört Şubat tarihinde ben bu meselede bir araştırma komisyonu kuracağım ve konuyu tüm yönleriyle araştıracağım. Peki soralım arkadaşlar. on üç Şubat'ta meydana gelen kazanın üzerinden yetmiş bir gün geçtikten sonra komisyonun ilk toplantısını dün yapması kabul edilebilir bir şey midir? Örneğin Amasra faciasında on ikinci, on ikinci günde toplanmıştı. Neden Amasra'da on ikinci günde toplanan komisyon bu kez yetmiş bir gün beklemek zorunda kaldı? Denilebilir ki araya seçim nedeniyle meclisin ara vermesi girdi. Zaten dün A K P Grup Başkan Vekili de bunun arkasına sığınmaya çalışıyor. Arkadaşlar, on üç Şubat'ta facia, on dört Şubat'ta komisyon, on beş Şubat'ta komisyon kurulması resmi gazetede yayınlandı. Ne dediler? Mecliste grubu bulunan siyasal partilere üye verin dediler. Cumhuriyet Halk Partisi on altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde üye sayısını bildirdi. Takip edebildiğimiz kadarıyla tüm siyasal partilerde yirmi iki Şubat'ta bildirdiler. Peki yirmi iki Şubat iki bin yirmi dörtten meclisin ara verdiği bir Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar olan bir haftalık zaman dilimi içerisinde Meclis Başkanı sen bunu neden mecliste okutmadın ve neden bu komisyonun kurulup çalışmasına izin vermedin?
Bunu yazdık kendisine. Bakın on iki Mart tarihi itibariyle Meclis Başkanı'na yazı yazdım ve dedim ki bu komisyonu kurun. Meclisin ara vermesi ya da seçim takviminin başlaması böylesine bir facianın araştırılmasını engellemez. Meclis Başkanı, üzülerek söylüyorum ki resmi gezilere ailesiyle beraber özel jetlerle gitmek yerine bunu gündemine almak ve komisyonu çalıştırmak konusunda herhangi bir eylemde bulunmadı. Ve yedi çocuğumuz hala toprak altındayken yetmiş bir gün sonra komisyon kurulabildi. Bir başka ayıbı daha var A K P grubunun, onu da sizle paylaşmak isterim. Arkadaşlar, on üç Şubat tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine bakarsanız bir maden yasası gündemdeydi. Ancak İliç faciası ortaya çıkınca A K P apar topar o maden yasasını geri çekti. Neden korkuyorlardı, neden utanıyorlardı? Çünkü Türkiye'nin bütün doğal kaynaklarını zehirleyebilecek, çocuklarımızı öldüren, iktisadi olarak da açıkça bir sömürü madenciliğine dayanan sistemde bunu kamu yararına organize etmek yerine daha da liberalize eden bir sisteme imza atacaklardı. Geri çektiler ama dün itibarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirdiler. Bakın çok açık söylüyorum. Bizim Mecliste Dışişleri Komisyonu'nda gündeme alınmayı bekleyen bir anlaşma var. İmzalandı, meclisin onayına bekliyor. Neymiş bu? Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında enerji ve doğal kaynaklar alanında stratejik ortaklık çerçeve anlaşması. Türkiye'nin kurulu enerji kapasitesinin yüzde onu kadar büyüklükte yeni enerji yatırımlarını Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptıracaklar. Ve bu anlaşmayla taahhüt ediyorlar. Diyorlar ki senin burada arazi tahsisi, imar ruhsatı, ÇED, bunların tamamını ben kolaylaştıracağım, merak etme diyorlar. Ve bize de diyorlar ki şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ne biz bunu taahhüt ettik. Siz dolayısıyla bunun yasasını geçireceksiniz diyorlar. Arkadaşlar, bir kira kontratı düzenleseniz yetkili mahkemeyi belirlersiniz değil mi? Bu Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan anlaşma ne ulusal hukuka, ne uluslararası hukuka, ne de tahkime atıf yapıyor. Neyle çözülecekmiş? Dostane yollarla çözülecekmiş. Yani milyarlarca dolarlık yatırımlarda ortaya çıkan anlaşmazlıklar dostane yolla çözülemezse ne olacak? Herhangi bir cevabı yok. Çünkü memleket bir kabile devletine dönüştürülmüş durumda. Şimdi bunun e, altyapısı yapılmaya, kurgulanmaya ve bir mıntıka temizliğini meclise yaptırmaya çalışıyorlar. Örneğin Madencilik açısından son derece önemli bir düzenleme var. UMREK. Yani madenciliğin uluslararası standartlarda bilimsel ölçütlere göre bağımsız denetçiler tarafından denetlenmesine dayalı bir sistem. Soma faciasından sonra getirilmişti. Şimdi UMREK'i ortadan kaldırıyorlar. Sebebi neymiş? Efendim, bürokratik zorluklara, gecikmelere ve bazı finansal kayıplara yol açıyormuş. Yani bize İliç'in yetmiş ikinci günü demek istiyorlar ki biz bu şirketlere daha da kolaylık getireceğiz. Bürokratik zorlukları da ortadan kaldıracağız. Sanki bürokratik zorluk demek işin gereğini yapmak değil de illa bir adama kasten zorluk çıkartmak gibi, yani işi liberalize etmek, şirket karını maksimize etmek. Ayıptır. Çocuklarımız hala linç yığınları altında. Ayıptır. Bu şirket seviciliğiniz, bu rant seviciliğiniz otuz bir Mart'ta size yurttaşın gerekli dersi vermesine neden oldu ama bir türlü akıllanmıyorsunuz. Arkadaşlar, bir başka konu. Bakın, Türkiye'de Mehmet Şimşek başta olmak üzere lokallerin, onun deyimiyle yani Türk vatandaşlarını kastediyor, daha fazla kemer sıkması lazım. Bu çerçevede de ısrafa yer verilmeyecek. Yurttaşı kemer sıkmaya davet edenlerin kendilerinin ne yaptığına bakalım. Türk Hava Yolları'ndan son örnek. Bir genel müdür ayda bir milyon dört yüz bin T L maaş alıyor. Ayda bir milyon dört yüz bin T L. Bir emekli ne kadar alıyor? Ayda on bin T L alıyor. Yani emeklinin maaşının yüz kırk katını Türk Hava Yolları Genel Müdür alıyor. O maaşı kazanabilmek için, bir milyon dört yüz bin T L'yi edinebilmek için emeklinin on iki yıl aylık alması gerekiyor. Ve bunu bize utanmadan normal bir düzenlemeymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki Air France'a bakın canım. Onlarda ne olacak? Swissair'e bakın canım. Onların maaşları ne düzeyde? Arkadaşlar, ben söylüyorum size. Fransa'ya, İsviçre'ye, Almanya'ya bakacaksanız orada satın alma gücüne bakın. Orada emekli aylıklarına bakın. Orada yaşam standartlarına bakın. Türkiye'de tatil yapmaya gelen altı milyon Almanı gözünüz görmüyor. Bizim yurttaşlarımızın, emeklilerimizin açlıktan, mutfaklarını kaynatamamaları durumundan hiç bahsetmiyorsunuz. Ama utanmadan ya Türk Hava Yolları Genel Müdürü o maaşı alacak çünkü Swissair Genel Müdürü de o maaşı alıyor diyorsunuz. Mesele yalnızca genel müdür maaşıyla bitmiyor. sekiz genel müdür yardımcısı her biri ayda bir milyon iki yüz altmış biner T L aylık alıyorlar.
kırk bir tane başkan, neyin başkanı bilmiyorum. kırk bir tane başkan, her biri ayda yedi yüz bin T L maaş alıyor. elli üç tane başkan yardımcısı canım, bu çocuklar biraz daha azmış. Her ay dört yüz doksan biner T L maaş alıyorlar. Yüzlerce müdür ayda üç yüz elli bin T L maaş alıyorlar. Ayıp değil mi ya? Hiç utanmıyor musunuz? Türkiye'de açlık, sefalet bu boyutlara erişmişken üstelik de bu maaşları da utanmadan bize savunmaktan hiç hicap duymuyor musunuz? Şimdi söylüyoruz, gelin halkın gündemini bu memlekette tartışalım. Maden yasasıyla memleketi meşgul ediyorlar. Sorun arkadaşlar, ben C H P Grup Başkan Vekiliyim. A K P Grup Başkan Vekiline sorun. Bu maden yasasını bitirdiğiniz zaman on altı maddelik ma- bir kanun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde ne var? Hiçbir şey yok. Bunlar artık meclisin gündemini dahi oluşturamıyorlar. Böylesine zavallı bir durum var. Peki biz ne diyoruz? Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç grup başkan vekili ortak imzalarıyla bir kanun teklifi vermişler. Biz diyoruz ki on bin T L'lik emekli maaşını bir milyon dört yüz bin T L'ye çıkartın demiyoruz size. on yedi bin T L'ye çıkartın. Yani emekli aylığı asgari ücretin altında olmasın. Bu asgari ücreti de her üç ayda bir enflasyona göre revize edin. Çünkü artırdığınız maaş zaten yüzde altmış beşleri geçmiş enflasyon karşısında birkaç ayda eriyor. Dolayısıyla enflasyona karşı bir koruma me- mekanizmasını hep beraber kuralım. Küçük esnaf, asgari ücret ödemek zorunda kalan küçük esnafın üzerine de bu yıkıcı bir etki yaratmasın. Bunun da yükünün bir bölümünü kamuya aktaralım. Ayrıntılarını arkadaşlarımız sizle paylaşacaklar. Geniş ve ayrıntılı bir kanun teklifi. Yapamayız diyorsunuz değil mi? Para yok diyorsunuz. Para var da parayı dağıtacağınız yeri biliyorsunuz. Emekli, işçi gelince para yok, cepler gösteriliyor. Ve tabii elbette Türkiye'yi kur korumalı mevduat bağlamında faizleri mete zoru düşürerek, enflasyonu ve kuru patlatarak bu duruma sizler getirdiniz. Artık insanlar ev alamıyor, araba alamıyor, kira ödeyemiyor. Bu utanç sizin. Ancak şunu ifade edeyim ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden sonra Türkiye'nin önüne yeni bir ajanda açılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi halkın sorunlarını kendine dert ederek, onları gündem ederek bunların her birini teker teker çözme gücüne ve kararlılığına sahiptir. Önümüzdeki dönemde bunlara tanıklık edecektir. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Gökhan Bey, sorunuz olabilir mi?
Buyurun efendim.
Ee, dün Kemal Kılıçdaroğlu bir tweet, bir tweet'i oldu. Tweetinde de e, bu düzenin kurucusu sarayla müzakere edilemez, mücadele edilir ifadesi yer alıyor.
Evet.
Siz bu e, tweet'i nasıl değerlendiriyorsunuz? Tam da Sayın Özgür Özel'in önümüzdeki hafta görüşmesi bekleniyor.
Efendim ben okudum Kemal Bey'in, önceki dönem Genel Başkanımızın bu tweetini. Cumhuriyet Halk Partisi geçmişten bu yana tüm siyasal partilerle görüşen tek siyasal partidir. Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Biriyle oturup toplantı yapmak, onu bir görüşmeye davet etmek ya da onun görüşmesine icabet etmek, onunla mücadele etmemek anlamına gelmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi sıkılı yumruklarla değil, akılla ve rahat bir yürekle önündeki döneme bakıyor. Türkiye'yi temsil eden tüm siyasal partilerle görüşürüz. Ancak Cumhuriyet'in ilke ve devrimlerinden bir milim sapmayız. Herkes lütfen bu e, tavrımızı çok iyi bilsin.
Efendim, e, Milli Eğitim Bakanı'nın yeni açıklamaları var. Aslında eski ama yenilenmiş açıklamaları. Bu mülakat ve tarikatlar ile ilgili olarak mülakatı savunmaya devam ediyor. Tarikatlar konusunda da yine işte e, pro, cemaatlerle protokolleri savunuyor. Biz S T K'larla e, protokol imzalıyoruz ve bunu imzalamaya devam edeceğiz diyor. E, bir de size kamuda tasarrufu soracaktım ama çarpıcı örnekleri verdiniz.
Evet.
Belediyeler e, bir tarafta, bugün e, Cumhurbaşkanlığı'nın e, yine Sayın Bulut, Burhanettin Bulut açıklamış e, masrafları ile ilgili e, yaklaşık yüzde yüz yirmilik bir artıştan söz ediyor.
Evet.
Kamuda tasarruf nasıl yapılır? Nasıl yapılacak? Yani hangi kalemlerde? E, bu konuda değerlendirme.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi Türkiye'de kamuda müthiş bir ısrafın olduğunu herkes biliyor. İtibardan tasarruf edilmez diye diye başta Cumhurbaşkanı olmak üzere bir saltanat düzenini kurdular ve bu saltanat düzenine tamamı uydu. Arkadaşlar bugün herhangi bir spor bakanı Avrupa'daki bir maça özel jetle gidiyor. Meclis başkanı Mardin'deki ziyaretine özel jetle gidiyor. Her yerde araç filosu, önünde çakarlar olan siyah araçlar Türkiye'yi doldurmuş durumda. Şimdi siz on üç tane uçağınız olacak, bin yüz elli odalı bir sarayda oturacaksınız. Bütün etrafınız, yandaşlarınız bu zenginlik içerisinde yaşayacaklar. Kamu israf etmeye devam edecek. Mehmet Şimşek diyecek ki biz bu masrafları, bu israfı önleyeceğiz. Neyle önleyeceksiniz? Bize bir tek somut örnek gösterin. Dolayısıyla eğer inandırıcı olmak istiyorsa Cumhurbaşkanı, ben söyleyeyim, on üç uçağından on tanesini derhal açık artırmayla satar. Biz de deriz ki çok ciddi bir tasarruf başlıyor.
Bakanlar incileri dökülmez bir yerlere gidecekleri zaman tarifeli uçaklarla giderler. Cumhurbaşkanı tarifeli uçağa bir kere biner. Biz de deriz ki aa ne güzel, Avrupa ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'nin siyasetçileri de tarifeli uçağa binmeye başlamışlar. Ya da eğer bir siyasetçi özel jetle bir yere gidiyorsa faturasını da ertesi gün yayınlar. O cep, jetin parasını, uçuşunu kendi cebinden finanse ettiğini ortaya koyar. Kimse de bir şey diyemez ona. Kamu kaynaklarının üzerine binmekten vazgeçsinler. Dolayısıyla bu israf en yukarıdan sürdüğü sürece, bu şatafat devam ettiği sürece kimseyi tasarrufa inandıramazsınız. Gelelim mülakat meselesine. Arkadaşlar konu çok açıktır. Yapmak istiyorsanız konu çok açıktır. Rahmetli Bülent Ecevit bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başbakan olduğu zaman D S P, M H P, ANAP hükümetinde mülakatı kaldırdı. Buna ilişkin bir yasal düzenleme yaptı ve dolayısıyla kamuya herkesin evladı eşit koşullarda yeteneğine ve birikimine göre girmeye başladı. Gelir gelmez ne yaptınız? Bu düzenlemeyi ortadan kaldırdınız ve mülakata izin verdiniz. Daha en son Adalet Bakanlığı'nda yargı mensuplarının e, görevde yükselme sınavında yaptığınız mülakat rezillikleri dizi boyu aştı ve saklanamaz duruma geldi. Neyini anlatıyorsunuz? Dün bize A K P Grup Başkan Vekili diyor ki bakın aldığımız kanun var, aldığımız karar var. Neymiş o karar? Efendim mülakat gerekli olmazsa yapılmayacakmış. Ya her yerde şakır şakır yapıyorsunuz. Kimi kandırıyorsunuz? Dolayısıyla gelin bunu bir düzenlemeye konu edin. Yerel yönetimlerden merkezi hükümete kadar. Ancak özel yetenek gerektiren durumlar hariç olmak üzere. Örneğin operaya bir sanatçı alacaksanız elbette bunun özel yetenek sınavıyla alınması son derece doğaldır. Onun dışında istisnaları kaldırın, mülakatı kaldırın. Tüm belediyeler, tüm yerel yönetimler, tüm genel yönetim yazılı sınavla personel alsın ve bu büyük şaibe, büyük ayıp memleketin önünden kalksın. Gelelim Milli Eğitim Bakanı'na. Milli Eğitim Bakanı'nın müktesebatını da biliyoruz, amacını da biliyoruz. Yaptığı hiçbir açıklama bizim için sürpriz değildir. Sivil toplum kuruluşu diye kastettiğinin tarikatlar olduğunu çok iyi farkındayız. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler geldikleri gün ne dediler? Tarikatlara, vakıflara, cemaatlere kaynak aktarmaya son. Bundan sonra kaynağımız, kamu kaynağımızı biz yöneteceğiz ve halka eşit şekilde dağıtacağız. Onun için çıldırıyorlar.
Dün İstanbul Belediyesi üzerinden rant sağlayanlar, Ankara üzerinden rant sağlayanlar onları kaybettiler. Bugün de Bursa'dan, Balıkesir'den, Manisa'dan, Denizli'den, Adıyaman'dan, Kilis'ten rant sağlayanlar kaybettiler. Çok yakın zamanda merkezi hükümette çalıştırılan troll orduları, merkezi hükümetten beslenen tarikatlar, vakıflar o ayrıcalıklarını kaybedecekler. Yurttaş eşit hizmeti eşit kamu kaynağı üzerinden almaya devam edecek. Teşekkür ederim. Evet, başka soru olmadığını görüyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.
Furkan Bey, haftaya çalışma programı nasıl olacak?
Salı, Perşembe çalışılacak, çarşamba günü saat.
Yani e, Salı günü